Evet arkadaşlar, ilk önce aracımızın ışıkları yanana kadar e, anahtarımızı çeviriyoruz. Işıklar geldi, sonra ışıklar söndü. Şimdi marşa basıyoruz. Evet. Vitesimiz P'de, P'den N'ye alıyoruz. El frenimizi indiriyoruz. Şimdi D'ye alıp e, sol sinyalimizi veriyoruz. Aynalarımızı kontrol ederek sol şeride çıkıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Sağ şeridimize geçelim. Aynalarımızı kontrol edip sağa doğru geçiyoruz. Sinyalimizi vermeyi unutmuyoruz. Evet. Ani fren yerine doğru ilerliyoruz. Dur. Evet, ani frenle durduk. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz dediğimizde sol sinyalimizi verip aynı şeridimizden devam ediyoruz. Komisyon size sol şeride geç demeden sol şeride geçmiyoruz. Şimdi şurada aracın arkasında yavaşça durup e, öğrencileri alalım ya da yolcularımızı alalım dediklerinde yavaş duruş yapıyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Evet. Şimdi durduk. Evet, öğrencilerimizi aldık. Şimdi sol şeride çıkarak devam ediyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Aynalarımızı kontrol ederek devam ediyoruz. Paralel parka gireceğiz. Paralel parka gireceğiz dediğimizde sağ sinyalimizi verip kendimize yer buluyoruz. Şurada bakalım, sağda yer var bir tane. Beyaz aracın önüne doğru. Yavaş bir şekilde gidiyoruz. Araç çıksın. Sağdaki sarı çizgi, tekerlerimiz sarı çizginin mümkün olduğu kadar yanına gelecek, yakınına gelecek. Direksiyonumuzu yavaşça düzeltip şu ikili şey dubaların, ikili şey pardon, ikili dubadan sonraki üçlü dubanın önüne doğru gidiyoruz. Yanına o üçlü dubalarla şu sol e, kapı kolumuz eşit olacak şekilde devam ediyoruz. Buraya geldikten sonra e, şey aynalarımızı indiriyoruz önce. İki aynamız arka iki tekerimizi görecek şekilde indiriyoruz. Sonra vitesimizi R'ye alıyoruz. Tam sağ yapıp soldaki aynamıza bakıyoruz. Sol tekerimiz sarı çizginin üzerine geldiğinde duruyoruz.
Evet. Şimdi tam sol şey yapıyoruz. Manevra yapıp. Bu sefer de bu taraftaki lastiğimize bakıp lastiğimiz kaldırıma değmeyecek. Arkaya da dikkat ederek yavaş yavaş geliyoruz. Lastiğimiz şimdi kaldırıma çok yaklaştı. Şu anda tam sağ yapıp ileri gideceğiz. Ki burada amacımız aracımızın önünü düzeltmek. Evet, tam sağ yapıp ileri doğru gidiyoruz. Aracın önü düzeldi bir tık daha. Tamam. Burada amacın önü düzelsin, işte kaldırımla araç paralel olsun. O zaman durup direksiyonumuzu düzeltiyoruz ve parkımız bitti. Buradan çıkmak için e, geri alacağız geldiğimiz kadar. Şu öndeki dubaların üç beyaz şeridini görene kadar geri geri geliyoruz. Olduğumuz yerden. Biraz daha. Evet. Şimdi tam sol yapıyoruz. Sinyalimizi veriyoruz. Vitesimiz D'de. Öncelikle aynalarımızı düzeltip şu dubayla, ilk dubayla aynamız eşit olana kadar çıkıyoruz. Evet. Devam edelim. Aynamız dubayla yan yana geldi. Durduk. İlk önce direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Şimdi sinyalimizi veriyoruz ve omuz bakışıyla bakıp müsaitse devam ediyoruz. Parkurumuzun sonuna doğru geldiğimizde sol sinyalimizi veriyoruz. Burası parkurun sonu arkadaşlar. Buradan parkurun dışına çıkmadan sola doğru dönüyoruz. Biraz ortalıyoruz göbeği. Tek sefer çeviriyoruz direksiyonu ve orada tutuyoruz. Sol, sağımıza bakıyoruz müsait ve devam ediyoruz. Şimdi tekrar sol sinyalimizi veriyoruz. Soldaki şerit çizgisinin yanından doğru şeridimizden ayrılmadan karşıya doğru devam ediyoruz.
Bu kesitimizi geçtikten sonra sağ sinyal veriyoruz. yirmi beş metre geriye gireceğimiz için. Burada da kendimize yer arıyoruz. İlk e, parkura girmiyoruz. Burası tırların ve otobüslerin yeri. İkinci parkurumuz dolu. Evet, üçüncü parkur, ikinci parkurumuza girebiliriz. Yavaşça girip Z'nin ortasına kadar devam ediyoruz. Aracımızı ortalıyoruz. Evet, yeterli. Aynalardan baktığımızda şeridin tam ortasında olacağız. Burada yuk-, e, aşağıdaki aynaları indirmenize gerek yok genelde. Yukarıdaki üstteki aynalardan şeridin gidiş yerini hesap edip gelebilirsiniz. Evet, R'yi alıyoruz ve dümdüz bir şekilde ne sağa ne sola yaklaşmadan dümdüz bir şekilde geliyoruz. Baktığınız tek bir ayna olsun. Mesela sürekli sağ aynaya bakıyor olabilirsiniz ama, e, sol aynayı da arada bir kontrol edin. Evet ve yeterli. Şimdi sol sinyalimizi veriyoruz. Aracımızı D'ye alıyoruz. Aynalarımızı düzeltip sol hamleyle tek seferde çıkacağız. Buradan sağ şeride geçelim. Şeridimize hafif sağ yapıp bakarak geçiyoruz. Sağda L parka gireceğiz. Burada omzumuz, e, kaldırımın sonuna gelecek şekilde gidiyoruz. Evet, sonra sol sinyalimizi verip tam sol yapıp bekliyoruz. Şimdi aracımızın frenini yavaş yavaş bırakıp tam sol bir şekilde devam ediyoruz. Aracın önü düz olduktan sonra duruyoruz. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz ve devam ediyoruz. Şu soldaki, e, du-, son dubaya kadar gidebiliriz aracımız. Dubalarla, e, aracımızın arasında bir insan geçebilecek kadar mesafe bırakıyoruz. Dümdüz bir şekilde geldik. Şimdi, e, aracımızı R'ye alıyoruz. Geldiğimiz yer tam, e, omuzumuz şu gülen yüzle bir gelecek. Bir tık daha geri gelelim. Tamam. Gülen yüzü gördük. Ondan sonra tam nereye gireceğiz? Sola gireceğiz. Tam sol yapıp devam ediyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken husus soldaki, e, dönen sarı çizgiye tekerimiz değmeyecek. Bu şekilde tam sol olarak geri geliyoruz. Geldik. Tekerimizin sarı çizgiden geçtiğini gördük. Şimdi aracımızın önüne bakıyoruz. Aracımızın önü düz oldu. Durduk. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Şimdi geri geliyoruz.
Nereye kadar? Sağımızda ve solumuzda dubalar var. O dubaları gördük ve durduk. Çok güzel. Şimdi parkımız bitti. Sol sinyalimizi veriyoruz. D'yi alıyoruz. Şu iki aynamızın arasında sağdaki dubayı gördüğümüzde duruyoruz. Tamam. Bir tık daha. Tamam. Şimdi tam sol yapıp dönüyoruz. Sağdaki dubaya değmeden, soldaki çizgiye değmeden devam ediyoruz. Ve böylece L parkımız bitmiş oluyor. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Soldaki kaldırıma yakın bir şekilde devam ediyoruz. Buradan biraz açıktan doğru alıyoruz. Sağa doğru. Evet. Ve tam sol yapıp ayağımızı gazdan alıp tek seferde bir U dönüşüyle dönüyoruz. Evet. Güzel. Sağ sinyalimizi verip şu aradan çıktığımızda evet, burada bir duraklıyoruz. Sol aynalarımızı kontrol ediyoruz. Aynalarımızı düzeltiyoruz. Direksiyonumuzu düz bir şekilde sol sinyalimizi verip aynalarımıza bakıp sol şeride çıkıyoruz. L parkımız bittikten sonra e, parkurun başına geleceğiz. E, parkur karıştırmayın arkadaşlar. L parktan sonraki ilk dönüşten sola dönüyorsunuz. Yukarıda da zaten parkurun sonu da e, okulun olduğu yer. Parkur kaçırmak sınavda kalma sebebi, bilginiz olsun. Evet, sinyalimizi verip buradan dönüyoruz. Evet, şimdi e, dersimiz bitti. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Arabamızı aldığımız yere doğru çekiyoruz. Evet, yavaşça aracın önü düz bir şekilde duruyoruz. Şimdi ilk önce aracı neye alıyoruz? El frenimizi çekiyoruz. Evet, sonra parka alıyoruz ve kapatıyoruz.